Ve işte o an geldi çattı. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli haberler ile karşınızdayız. Ve bu haber öyle sıradan bir haber değil. Bu, milyonların nefesini tutarak beklediği Türkiye'nin belki de en büyük toplumsal barış adımlarından biri. Yıllardır süren o hasret, o bekleyiş, inanın nihayet son buluyor. Evet, evet, yanlış duymadınız. O uzun, o sabırlı bekleyiş artık sona eriyor. Ankara'dan öyle bir rüzgar esiyor ki tüm ülkeye umut dolu bir bahar havası getiriyor. Cezaevi duvarlarının ardında özgürlüğün kokusu şimdiden hissedilmeye başlandı bile. Ve işte sıcak ilk rakamlar. Düzenlemenin daha ilk etabında tam 70 bine yakın mahkumun özgürlüğüne kavuşması bekleniyor. Bakın bu rakam ne demek biliyor musunuz? On binlerce ailenin yeniden bir araya gelmesi demek. O bitmek bilmeyen hasretin nihayet bitmesi demek. Peki, akıllardaki soru şu. Bu tarihi adım neden tam da şimdi atılıyor? Bu sadece siyasi bir tercih mi? Hayır. Hayır, çok daha fazlası. Bu, hem artık görmezden gelinemeyecek gerçeklerin dayattığı bir devlet zorunluluğu, hem de yepyeni bir adalet felsefesinin de başlangıcı.
Rakamlar durumu çok net ortaya koyuyor. Cezaevlerindeki doluluk oranı %138 gibi tarihi bir seviyeye dayanmış durumda. Yani artık bu durum sürdürülebilir değil. Bu reform bir lütuf değil, kaçınılmaz bir gereklilik haline gelmişti.
Ve işte devletin yeni yaklaşımı, yeni doktrini bu. Onarıcı adalet. Peki bu ne demek? Yani artık amaç sadece cezalandırmak değil, asıl amaç hata yapmış insanlara ikinci bir şans vererek onları topluma yeniden kazandırmak. Dışlamak yerine kucaklamak, entegre etmek.
Yani şöyle bir toparlayacak olursak, bir yanda sürdürülemez doluluk krizi, diğer yanda cezaevlerinin devasa ekonomik yükü, toplumdan yükselen o barış ve helalleşme çağrısı ve tabii devletin benimsediği bu yeni onarıcı adalet vizyonu, işte bütün bunlar bir araya geldi ve bu büyük değişimi kaçınılmaz kıldı.
Şimdi gelin en heyecanlı kısma, işin detaylarına bakalım. Çünkü bu yasal düzenlemeler öyle kuru teknik maddeler değil. Hayır, bunlar insanların yıllardır umutla beklediği o özgürlük formülleri.
Bakın aradaki fark ne kadar büyük. Eskiden şiddet içermeyen suçlarda cezanın 3'te 2'si yatılıyordu. Yani 10 yıl ceza alan bir kişi yaklaşık 6 yıl 8 ayını içeride geçiriyordu. Şimdi ne oldu? Bu oran tam yarıya, yani 1 bölü 2'ye indirildi. Aynı 10 yıllık cezanın yatarı daha denetimli serbestlik bile uygulanmadan doğrudan 5 yıla düşüyor. Bu inanılmaz bir gelişme.
Ve işte karşınızda en güçlü formül. Denetimli serbestlikteki 3 artı 2 kuralı. Nasıl mı işliyor? Şöyle, temel denetim süresi kalıcı olarak 3 yıla çıkarılıyor. Bunun üstüne iyi halli olanlara 2 yıl daha ekleniyor. Yani bu toplamda tam 5 yıla varan bir erken tahliye imkanı demek. İşte binlerce kişiye o kapıları sonuna kadar açacak anahtar tam olarak bu.
Geldik en kritik soruya. Peki bu tarihi reformdan kimler faydalanacak? Ve daha da önemlisi, geçmişte yaşanan büyük bir adaletsizlik nasıl nihayet düzeltiliyor? İşte en önemli, en vicdanları rahatlatan gelişme bu. Hatırlayın, geçmişteki düzenlemede sadece 31 Temmuz 2023 tarihinde cezaevinde olanlar yararlanıyordu ki bu da büyük bir eşitsizlik yaratmıştı. Artık bu adaletsizlik giderildi. Suç tarihi 31 Temmuz 2023 veya daha öncesi olan herkes o tarihte içeride olsun ya da olmasın bu haklardan faydalanacak. Devlet verdiği sözü tutmuş oldu. Kapsamda oldukça net bir şekilde çizildi. Kimler var içinde? Kader mahkumları var, şiddet ve terör dışı suçlardan hüküm giyenler var, suç tarihi belirtilen tarihten önce olanlar ve Covid iznindekiler de bu düzenlemeden yararlanıyor. Ama toplumsal vicdan da unutulmadı elbette. Terör suçları, kadına ve çocuğa yönelik o alçakça şiddet suçları ve 6 Şubat depremlerindeki bina yıkımlarından sorumlu olanlar, onlar kesinlikle ve kesinlikle kapsam dışında. Biliyorsunuz, özgürlük sadece dört duvardan çıkmak değildir, değil mi? Gerçek özgürlük, hayata yeniden, tertemiz bir şekilde başlama şansıdır. İşte şimdi size paketin en umut veren kısmından bahsedeceğim. Evet, beyaz sayfa. Paketin belki de en heyecan verici, en büyük müjdesi bu. Sicil affı geliyor. Bu ne demek? Bu milyonlarca insanın geçmişin o ağır yükünden, o lekesinden kurtulup hayata gerçekten tertemiz bir başlangıç yapması demek. Peki bu beyaz sayfa tam olarak ne anlama geliyor? Adli sicil ve arşiv kayıtları siliniyor, askıya alınmış medeni haklar iade ediliyor, can kaybına yol açmayan suçlarda ehliyetler geri veriliyor, kısacası sosyal ve ekonomik hayata 0 kilometre bir başlangıç yapma imkanı tanınıyor. Ve şimdi son sözümüz, bu haberi aylardır, belki de yıllardır umutla, sabırla, dualarla bekleyen o güzel ailelere. Bu mesajımız doğrudan size. Verdiğiniz mücadele, gösterdiğiniz sabır, hiç eksilmeyen o umudunuz, hiçbiri boşa çıkmadı. Çok yakında o sofralardaki eksik sandalyeler dolacak. O sofralar yeniden şenlenecek. Bugüne kadar endişeden akan gözyaşlarınız var ya, bu kez mutluluktan akacak. Evet, o upuzun bekleyişiniz artık sona eriyor. Devletin çarkları sizin lehinize döndü, bütün hazırlıklar tamamlandı, geri sayım başladı. Emin olun, özgürlük geliyor. Şimdi size soruyorum. O büyük buluşmaya, o hasret dolu büyük kavuşmaya hazır mısınız? Gözünüz aydın olsun Türkiye.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli haberler ile karşınızdayız. Evet, milyonların nefesini tutarak beklediği o büyük müjde nihayet ufukta belirdi. Doğru duydunuz, beklenen o gün, inanın bana artık her zamankinden çok daha yakın. Bakın, bu sadece bir slogan değil. Bu, dört duvar arasında umutla bekleyen on binlerce insan ve dışarıda sabırla, gözü yolda bekleyen milyonlarca aile için devletin en tepesinden gelen bir güvence. Artık umutlarınızın karşılık bulacağı bir döneme giriyoruz, emin olabilirsiniz. Peki, soruyorsunuzdur bu sefer neden farklı? Neden umutlar bu kadar güçlü? Çünkü artık acaba olacak mı sorusunu tamamen geride bıraktık. Soru artık çok net. Ne zaman ve nasıl olacak? Bütün işaretler, bütün gelişmeler kapıda yepyeni bir başlangıç olduğunu gösteriyor. İşte bu slaytta gördüğünüz cümle var ya, aslında her şeyin özeti bu. Devletin bakış açısı kökten değişiyor. Artık amaç insanı dışlamak, soyutlamak değil, tam tersi. Onu onarıp iyileştirip ailesine ve topluma yeniden kazandırmak. İşte bu yepyeni anlayış o büyük müjdenin de temelini oluşturuyor. Gelin şimdi bu reformu neden bir tercih değil de artık bir zorunluluk haline getiren sebeplere bakalım. Çünkü bu sadece siyasi bir karar değil, aynı zamanda toplumsal ve hatta, evet, fiziksel bir mecburiyet. İşte tablo bütün çıplaklığıyla ortada. Cezaevleri kelimenin tam anlamıyla alarm veriyor. Kapasitelerinin kat be kat üzerine çıkmış durumdalar. Bu durum artık sürdürülebilir değil. İşte bu yüzden devletin bu gerçeğe müdahale etmesi artık kaçınılmaz bir hale geldi. Ve işte bu. Yeni dönemin adeta DNA'sı bu. 2026 vizyonuyla birlikte adaletin amacı yeniden yazılıyor. Artık odak noktası salt ceza değil, bireyi topluma yeniden kazandıran, sosyal barışı sağlayan ve en önemlisi suçun tekrarını önleyen onarıcı bir adalet sistemi.
Ve tabii ki en önemli sebep sizlersiniz. Dışarıda bekleyen milyonlarca anne, baba, eş, evlat. Bu sessiz ama o kadar güçlü çığlık var ya, artık Ankara'da en derinden duyuluyor. Toplumsal barış ve yeni bir sayfa açma talebi artık kimsenin görmezden gelemeyeceği bir noktaya ulaştı.
Peki tamam, umut var dedik. Ama bu paketin içinde tam olarak ne var? Gelin şimdi soyut vaatlerden somut maddelere geçelim ve masadaki o devrim gibi düzenlemelere bir göz atalım. İşte özgürlüğe açılan dört ana kapı bu. Denetimli serbestlik süreleri 3 hatta belki de 5 yıla kadar uzayacak. İnfaz oranları, yani halk arasında bilinen adıyla yatar süreleri ciddi şekilde düşürülecek. Hafta sonu veya gece infazı gibi modern yöntemlerle insanlar işini, gücünü kaybetmeyecek. Ve tabii ki elektronik izleme, bu sayede on binlerce kişi cezasını evinde, sevdiklerinin yanında tamamlayabilecek.
Peki bu tarihi reform en çok kimlerin hayatına dokunacak? Kimler için yepyeni bir sayfa açılacak?
Gelin şimdi de meselenin insani boyutuna ve ülkeye sağlayacağı o büyük faydaya odaklanalım.
Devlet, şefkatli yüzünü en çok onlara, yani en savunmasız olanlara gösterecek. Belli bir yaşın üstündeki mahkumlar, ağır ve sürekli hastalığı olanlar, bir de tabii ki yanlarında yavrularıyla kalan anneler. İşte onlar için ya direkt tahliye ya da ev hapsi bir standart haline gelecek. Bu bir vicdan borcudur.
Ve bir de madalyonun diğer yüzü var, ekonomik boyutu. Bu reformun arkasında çok güçlü bir mantık da yatıyor. Düşünsenize, cezaevlerine harcanan o milyarlarca liralık devasa para bu düzenlemeyle birlikte artık boşa gitmeyecek. Ülkenin geleceğine, sanayiye, eğitime, yani doğrudan üretime aktarılacak. Ve işte belki de en can alıcı maddelerden biri bu. Çünkü sadece o kapıların açılması yetmiyor, değil mi? İnsanın hayata gerçekten dönebilmesi için sicilinin de temizlenmesi gerekiyor. İşte masadaki pakette yer alması beklenen sicil affı, devletin vatandaşına aslında şunu demesi demek: Sana yeniden güveniyorum. Haydi git ve hayatını yeniden kur.
Artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Tüm bu anlattıklarımızı toparlayacak ve bekleyişin neden artık bitmek üzere olduğunu herkese gösterecek o güçlü ve net mesajı verme zamanı geldi.
İşte bu kadar. Bir hukuk uzmanının analizi ve durumu bundan daha iyi özetleyen bir benzetme olamaz. Bu artık siyasi bir tercih meselesi değil, bir fizik kanunu gibi kaçınılmaz bir durum. O baraj kapakları açılmak zorunda, başka yolu yok. Biliyoruz, beklemek zor. Ama inanın, Ankara'daki hazırlıklar, komisyon çalışmaları, tüm o hazırlıklar son sürat devam ediyor. Her şey tamamlanmak üzere. Tıpkı daha önceki düzenlemeler gibi bir sabah uyandığınızda o müjdeyi resmi gazetede göreceksiniz. O güne kadar sadece biraz daha sabır, biraz daha inanç.
Evet, son sözümüz bu. Dört bir yandaki cezaevlerinde umutla bekleyenlere ve dışarıda gözü yolda olan o fedakar ailelere sesleniyoruz. Umutsuzluğa asla kapılmayın. İnancınızı bir an bile kaybetmeyin. O demir kapılar açılacak ve o büyük hasret, evet, o hasret bitecek.